Kampüs mü, plato mu? Boğaziçi Üniversitesi bir akademi mi yoksa reyting makinesi için bir plato mu oldu? Üniversitenin sahnesinde bilgi mi yarışacak yoksa S M S oyları mı? Boğaziçi Üniversitesi gibi akademik itibarı yüksek, eleştirel düşünceye dayanan özgürlükçü bir geçmişe sahip bir kurumda etik düzeyi en çok sorgulanan T V programlarından birinin Survivor finalinin yapılması şaka gibi ama gerçek. Reality show kültürünün üniversiteye taşınması bilim ve düşüncenin değil, şovun ticarileştirilmesinin bir örneğidir. Profesör Doktor Mine Eder'in de dediği gibi bunlar üniversiteyi nasıl ticarileştireceklerini bilemediler. Artık yeni bir zirve bu. Özellikle bu Boğaziçi Üniversitesi gibi bir kurumun adının Survivor gibi bir programla anılması sadece mekan üzerinden değil, içerik ve temsil açısından da ciddi etik ve kültürel eleştirileri beraberinde getiriyor. İşte Survivor ile ilgili yapılabilecek temel eleştiriler. Ticarileşmiş eğlence kültürü ve toplum algısı. Yarışmanın formatı hayatta kalma ve ödül kazanma üzerine kurulu olsa da temelinde duygu sömürüsü, rekabetin kışkırtılması, reyting odaklı içerik üretimi var. Gerçek yaşamla ilgisi olmayan, kurguya dayalı bir sistemle izleyiciye gerçeklik algısı olarak pa- pazarlanıyor. Eğlence adı altında insan ilişkilerinin araçsallaştırılması, etik dışı davranışların normalleştirilmesi söz konusu. Eğitim kurumlarıyla uyuşmazlık, kampüs mü yoksa plato mu? Bunun kararının verilmesi gerekiyor. Boğaziçi Üniversitesi bir akademi mi yoksa reyting makinesi için bir plato mu oldu? Üniversitenin sahnesinde bilgi mi yarışacak yoksa S M S oyları mı? Üniversiteler bilgi üretimi, eleştirel düşünce, etik değerler üzerine kurulu kurumlardır. Survivor gibi bir programın üniversite kampüsünde yer alması bu ilkelerle taban tabana zıttır. Boğaziçi örneğinde olduğu gibi sınav dönemine denk gelen bir tarihte böyle bir organizasyonun yapılması öğrencinin değil, ticari çıkarın öncelendiğini gösterir. Etik değerler ve sosyal sorumluluk üzerinden de değerlendirmek gerekiyor. Eleştirel düşünceye rekabet formatı atılıyor. Survivor'da kazanan olmak için strateji, oyun ve entrika gerek. Peki üniversite için ne vardı? Bilim, araştırma ve etik değerler değil miydi üniversitenin ana ilkeleri? Yarışmacılar arasında sık sık psikolojik gerilim, mobbing benzeri davranışlar, aşırı rekabet gibi durumlar yaşanıyor. Bu da özellikle genç izleyiciler üzerinde yanlış rol modellerin oluşmasına neden olabilir. Toplumda popülerleşen ama eleştiriler süzgeçten geçirilmemiş programların yaygınlaşması medya okuryazarlığı eksikliğiyle birleşince kültürel yozlaşma yaratabilir. Görsel medya ve gerçeklik algısı. Sanal gerçeklik olduğu gibi bir de e, Survivor gerçekliği gibi bir algı yaratılıyor. Gerçeklik şova kurban ediliyor. Gerçeklik algısı montajla oynanmış sahnelerle şekilleniyor. Öğrenciler final sınavına giderken kampüste birileri kamera karşısında tribal konsülü hazırlanıyor. Program kurgusuyla oynanıyor, montaj ve seçici yayıncılıkla izleyici manipüle ediliyor. İnsanların gerçek yaşamda başarılı olmak yerine şöhret kazanmak için bu tarz platformlara yönelmesi teşvik ediliyor.
Sosyal medya ile iç içe yürüyen bu süreç gösteriş kültürünü, şöhretin yüceltilmesini ve anlık tüketimi ön plana çıkarıyor. Ticari kazanç mı, akademik itibar dengesi mi? Bir kampüs kaç S M S eder? Bir üniversitenin onuru ne kadar para karşılığında kiralanabilir? Bilet satmak mı, bilim üretmek mi? Bu sorunun cevabı yalnızca cüzdanla verilmemeli. Yayıncı kuruluşlar için büyük kazanç, reklamlar, S M S gelirleri, sponsorluklar. Ancak ev sahibi üniversiteye maddi bir kazanç sağlansa bile bu uzun vadede kurumsal saygınlık kaybına yol açabilir. Bilimsel itibar mı yoksa televizyon şöhreti mi? Dünya sıralamalarında yer almak kolay değil ama prime time'e girmek galiba daha kolay. Akademik başarı için ter dökenler şimdi Survivor reklamlarıyla mı anılacak? YADYOK artı Survivor Karma Kampüs. on bir Haziran'da hem YADYOK İngilizce yeterlilik sınavı var hem de T V finali. Bir kampüste iki farklı dünya. Biri dil öğrenmeye çalışıyor, diğeri ünlü olmayı öğreniyor. Üniversiteyi düğün salonu gibi kiralayın eğer böyle giderse ve hiç olmazsa. Bu, bu hızla gidersek yakında Boğaziçi düğün paketleri de çıkabilir. Manzaralı kampüs, drone çekimi, arka fonda mezuniyet marşı. Üniversiteler bilgi üretme, sorgulama, eğitim ve araştırma kurumlarıdır. Eğer bu yaklaşım devam ederse o zaman diyelim düğün salonuna da verin üniversiteyi. Olsun bitsin.